Seninle daha fazla uğraşacak vaktim yok. Ya şimdi konuş ya da seni lime lime edeyim. Önce kollarını, sonra bacaklarını. Ha?
Dur. Tamam. Her şeyi anlatacağım.
Paşam,
Nedir vaziyet? Konuştu mu?
ilk başta biraz direndi. Lakin az evvel her şeyi anlatacağını söyledi.
Evet. Tam vaktinde geldim. Öyleyse. Hadi. Anlat bakalım.
Biz eşkıyayız. Uzun zamandır av köşkünü izliyorduk. Fırsatını bulunca da harekete geçtik. Paradan başka emelimiz yoktur.
Bırak bunları. Kim istedi senden bunu onu söyle.
Hünkârım, o menfur hadiseyi tetkik etmemi istemiştiniz.
Söyle, ne öğrendiysen anlat.
Hepsinin ismini tek tek öğrendik. Her biri çevrelerinde çapulcu ve hırsız olarak biliniyor. Buna benzer birçok suça karışmışlar. Arkalarında kim ya da kimlerin olduğuna dair herhangi bir bulguya rastlamadık. Anlaşılan o ki münferit bir eşkıya saldırısı bu.
Ya da onları kullanan her kimse bu işi kitabına uydurmuş.
Mümkündür hünkârım.
Bana elebaşları lazım. Bulunmadı mı hala?
Haberiniz yok mu?